Sevgili dinleyiciler, Adalet Evi çatısı altında Ahmet Refik ve Ahmet Cevdet'le yeni bir programla bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı'nın Türkiye'ye ziyaretini konu alıyoruz. Hafta başındaydı zannediyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı'nın Adalet Bakanlığı'nın davetlisi olarak Türkiye'yi ziyaret edeceği haberi gündemi oldukça meşgul etmişti. Hatta İstanbul Üniversitesi'nin Fahri Doktora ünvanını alacağı nedeniyle gerek Türkiye üzerine insan hakları alanında çalışmalar yapan Avrupa parlamenterleri, sivil toplum kuruluşları, gazeteciler ve daha önemlisi Türkiye'de ve dünyada özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapmış bireyler yapılan bu ziyareti oldukça endişe verici karşıladılar. Tabii biz de bugün özellikle ziyaretin gerçekleşmesini bekleyip başkanın ziyareti sırasında kamuoyuyla paylaşacağı metinleri bekledik. Evet sevgili dostum, başkanın yapmış olduğu bir ziyaret neden bu kadar önemli? Bu ziyaret Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bağımsızlığına ve tarafsızlığına gölge düşürüyor mu?
Başkanın yaptığı bu ziyaret elbette ki önemli. Önce onu söyleyelim. Dünyanın her tarafında yargıçların yaptığı ziyaretler hep önemli olmuştur. Bu sebeple 47 tane ülkenin temsilci gönderdiği, yargıç gönderdiği bir mahkemenin başkanının yaptığı bir ziyaret elbette ki önemlidir. Neden yaptı, ne zaman yaptı, nereye yaptı, gittiği yerde ne konuştu ve gidince dikkatli bir şekilde de izlendi. Biz de bu programı senin de ifade ettiğin gibi yapmadan önce ziyaretin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bekledik. Ziyaret öncesi tepkileri görmek istedik ve ziyaret sırasındaki verilen mesajlar bir bilgi edinelim sonradan, değil mi?
Doğru bir noktaya temas ettin. Zamanlaması çok önemli. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önünde Türkiye aleyhine açılmış sayısız dosya var şu an. Özellikle yargı mensuplarının şu an dosyaları gündemde ve yargı mensupları da haliyle Adalet Bakanlığı'nı husumet göstererek bakanlığına karşı bu başvuruyu yaptı. Davanın taraflarından bir tanesi Adalet Bakanlığı ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de temsilen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı'nı Türkiye'de ağırladı. Ve bugün başkanın önce Adalet Akademisi'nde bir konuşma yaptığı, ardından Cumhurbaşkanı'nı, Meclis Başkanı'nı ziyaret ettiği, Adalet Akademisi'nde yapmış olduğu ziyaret sırasında yüksek yargı organlarıyla da bir buluşma gerçekleşeceğini ifade ediyor. Tabii kendisinin konumu ve Adalet Bakanlığı'nın bakacağı davalarda davalı olması, bakalım yarın olacak mı bilmiyoruz bunu, bir Fahri Doktora ödülü kendisine veriliyor İstanbul Üniversitesi tarafından. Yaklaşık 1000-1500'e yakın akademisyenin ihraç edildiği bir üniversiteden bu ödülü alacak olması da oldukça eleştirilen bir yanı var. Sence bu mahkemenin iç tüzüğü ve kurallarına göre ve evrensel hukuk kuralları çerçevesinde mahkemenin bağımsızlığına gölge düşürür mü?
Evet, çok kolay bir soru değil aslında. Bunun cevabını vermek kolay değil. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı 47 tane Avrupa Konseyi'nde temsil edilen ülkeyle muhatap bir başkan. Şimdi biz şunu diyemeyiz. AHİM Başkanı bu 47 tane ülkeye karşı açılan davalara bakan bir mahkemenin başkanı ve bunların hiçbirisine ziyaret yapmaması lazım. Biz bunu söyleyemeyiz. Yani bu şeyle de mantıkla da uyuşan bir şey değil. Fakat neyi söyleyebiliriz? Dikkat ettiğim kadarıyla Mr. Spano seçildikten sonra sanırım devlet başkanı düzeyinde ilk defa bir yurt dışı ziyareti gerçekleştiriyor. Ve onu da Türkiye'ye yapıyor. Bu çok önemli. Burada bir mesaj verilmek isteniyor. Burada benim kafama takılan soru neden Türkiye? Ve herkesin de kafasına takılan soru. Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki sicili gerçekten çok kabarık ve olumlu değil. Dünya Hukuk Endeksinde de biliyorsun geçen yıl 2019'a 2020 açıklanmadı. 2019 Hukuk Endeksinde maalesef 126 ülke arasında Türkiye 109. oldu.
Evet.
Böyle bir ülkeyi neden AHİM Başkanı ilk olarak ziyaret ediyor? Bu bir soru. İnsan Hakları Mahkemesi'nin önünde şimdiye kadar dünyada görülmemiş bir şekilde 2000 küsur yargıcın tutuklanmaya ilişkin başvuruları var. Bu dünyada belki ilk defa oluyor.
Evet.
Bu sebeple acaba neden ilk defa Türkiye tercih edildi?
Güzel bir soru.
Evet.
Neden Türkiye tercih edildi?
Evet.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı sıfatıyla yapmış olduğu ziyarete ilişkin yasalar çerçevesinde baktığımız zaman çok önemli bir noktaya değindin. Yani konseye üye devletleri mahkeme başkanı sıfatıyla ziyaret etmiş olması elbette ki mahkemenin tarafsızlığına ve bağımsızlığına gölge düşürüldüğü anlamına gelmez. Ancak mahkemenin işleyişine ilişkin hükümler içeren 4.
Hı.
maddede başkanın ya da hakimin yapmaması gereken şeyleri düzenleyen maddede diyor ki görevi sırasında mahkemede görevli hakimler politik ya da idari görevleri nedeniyle herhangi bir şekilde tarafsızlığını ve bağımsızlığını etkileyecek bir faaliyet içerisinde yer alamaz diyor. Yani bunun idari görevler çerçevesinde de sınırlandıran bir madde bu. Dördüncü madde. Şimdi bir hukukçu gözüyle baktığım zaman hani tarafları bir tanesi özellikle Adalet Bakanlığı ve İstanbul Üniversitesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne konu olan davaların büyük bir kısmının davalısı durumunda ve mahkemeye bireysel başvurularda hakları ihlal edilen kişilerin başvuruları nedeniyle savunma vermiş taraflar bunlar. Şimdi Ahmet Altan'ın zannediyorum avukatı haklı olarak bir açık mektup yazdı. Dedi ki mahkeme başkanına, siz taraflardan bir tanesini ziyaret ediyorsunuz. Ahmet Altan da sizi ziyaret etmek istiyor ama size ulaşması mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla sizden evet, tutuklu olduğu için kendisini Silivri'de ziyaret etmenizi bekliyoruz dedi.
Tutuklu olduğu için değil mi? Evet. Hı.
Diğer türlü siz tarafsızlığınıza ve bağımsızlığınıza gölge düşüreceksiniz. Taraflardan bir tanesini diğer tarafın yokluğunda dinlemesi mahkeme başkanının kendi tarafsızlığına ve bağımsızlığına gölge düşüreceği kanaatindeyim. Fakat diğer taraftan şöyle de bir gerçek var. Türkiye'nin özellikle son Alparslan Altan ve Selahattin Demirtaş kararlarında ve daha sonra Osman Kavala örneklerinde olduğu gibi ulusal mahkemelerin bu kararları uygulamadığına ilişkin çok ciddi tartışmalar var.
Hı hı.
Bu tartışmalarla birlikte düşündüğümüz zaman bu yapılan ziyaretin her ne kadar tartışılsa da üzerinde çokça düşünülmesi gereken bir ziyaret olduğunu düşünüyorum her yönüyle. Şimdi gelelim senin bıraktığın noktaya.
Evet. Evet.
Bu ziyaret neden bu zaman yapıldı ve yapılan bu ziyaretin sonucu ne gibi değişiklikler olur?
Hı hı.
Yani mahkeme başkanının ziyaret etmesi, işte yapmış olduğu konuşmada hukukun üstünlüğü ve yargı bağımsızlığına vurgu yapması, Türkiye'deki gerek Adalet Bakanlığı, gerek üst mahkemeler, gerekse şu an bu konuşmayı dinleyen hakimlerde ne gibi bir tesir uyandırır?
Hı hı.
Bu yapmış olduğu ziyaret sonrasında Adalet Bakanı, Yüksek Mahkeme ve hakimler ya gerçekten hukukun üstünlüğü çok önemliymiş.
Evet.
Bak bize Fransa'dan, Strasbourg'dan geldi. Kendi diliyle bunları anlattı. Biz de buna uyalım derler mi acaba hakim ve savcılar? Bu konuda ne diyorsun?
Evet, şimdi İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı'nın Türkiye'yi ziyaret etmedeki, yani tercihindeki bir önemli bir şey var ki Türkiye'yi ilk defa ziyaret ediyor. Yani bunu bizzat seçtiği çok belli. Yani ilk tercih olarak seçtiği çok belli.
Evet.
Ben bunda iyi niyet görüyorum açıkçası. Çünkü çok fazla başvuru var ve çok ciddi başvurular var. Yani bu başvuruların çokluğundan belki şikayet etti. İyi niyetli davranıp gidip orada bir mesaj vermek istediği, yani hukuka uygun davranılsın, hukukun üstünlüğü önemlidir, yargı kararları önemlidir gibi zaten açıklamalar yaptı.
Burada iyi niyet görüyorum ben. Fakat şimdi şöyle bir örnek vereyim. Sen de çok iyi biliyorsun. Ankara'daki mesela idare mahkemelerindeki davaların bir kısmı, şimdi öyle değildir de geçmişte bir taraf Ankara Büyükşehir Belediyesi, diğer taraf Çankaya Belediyesi'ydi.
Hı hı.
Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki şey değiştiği için başkan oradaki davalar azalmıştır. Fakat böyleydi. Niye? Çünkü Çankaya'da farklı bir siyasi parti, Büyükşehir'de farklı bir siyasi parti egemendi. Çok fazla dava var. Yani Ankara İdare Mahkemeleri hep bununla uğraşırdı. Yani Ankara Büyükşehir Çankaya'ya dava açar, Çankaya Ankara'ya dava açar Büyükşehir'e. Böyle binlerce dava vardır yani.
<laughs>
Yıllardır, 20 yıldır devam eden, belki daha fazla. Siz mesela düşünün, bir Ankara İdare Mahkemesi hakim olduğunuzu düşün veya başkan olduğunuzu düşün. Böyle davalara bakıyorsunuz. Böyle yüzlerce önünüzde dava var mahkemede. Ve Büyükşehir Belediyesi, atıyorum, sürekli diyor ki ya başkan bey gelin bizde bir işte konferans verin. Belediye nasıl çalışmalı? İşte kararları, yargı kararları nasıl uygulamalı falan tarzı bir konferans verin. Şey de davet ediyor Çankaya Belediyesi de gelin bize de bir konferans verin. Siz davetlerden bir tarafa uyuyorsunuz, gidiyorsunuz. Büyükşehir Belediyesi'nde, meclisinde, işte belediye meclisinde bir konferans veriyorsunuz. Oradaki insanlarla, işte belediye başkanıyla, işte encümenin üyeleriyle, meclis üyeleriyle falan görüşüyorsunuz. Onları kabul ediyorsunuz. Onlar sizi kabul ediyor. Neyse. Şimdi
Belediyeye bağlı da bir üniversite var. Size fahri doktora unvanı veriyor bu arada.
olabilir. O da olabilir. Yani şimdi bu haklı olarak olamayacak bir şey. Neden? Çünkü hakim tarafsız ve bağımsız olduğu kadar tarafsızdır. Sadece tarafsız olması yetmez. Tarafsız görünmesi de gereklidir. Şimdi Mr. Spano'nun burada bence hatası bu oldu. Yani niyeti belki olumlu fakat tarafsız da olabilir.
Hı.
Zaten orada ifade etti, ben bir taraf tutmuyorum dedi. Görüşmelerden birindeki ifadesinde ben bir taraf tutmuyorum dedi. Fakat tamam, tarafsız olduğunu biliyoruz. Fakat tarafsız görünmek de çok önemli. Mr. Spano'nun bu ziyareti tarafsız görünmedi.
Dolayısıyla da başvuru yapan bireyleri ve Türkiye konusunda çalışan çevreleri çok ciddi rahatsız etti. Zaten Avrupa'da bulunan yargı dernekleri de bu yapılan ziyareti hemen hemen tamamı, özellikle Medel'in ben yapmış olduğu açıklamayı bugün
Evet. Hmm.
gördüm. Yani yapılan bu ziyareti eleştirdiler.
Evet, evet. Haklı olarak eleştirdiler. Çünkü taraflardan birini ziyaret etmeyip diğerini ziyaret ettiğiniz zaman ve ziyaret ettiğiniz ülkeye de gidip hangi mesajı verirseniz verin, o ülkenin sabıkası kabarıksa insan ve üzülüyor. Hani dava açanlar, başvuru yapanlar üzülürler yani.
Evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi ziyaret etti ve bize de bu konuda iki çift söz söyleme ihtiyacı doğdu. Bu vesileyle de sizlerle buluşmuş olduk. Ümit ediyorum faydalı, güzel bir sohbet olmuştur. Buradan bizi dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni programda buluşmak üzere diyorum.
Keyifli dinlemeler efendim.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.